Merhaba. Ne oldu? Niye bu kadar üzgünsün sulu göz?
<laughs> Yarın doğum günüm. Önceki doğum günkü gibi olsun istemiyorum. Kübra sürekli benimle dalga geçecek. Of ya. <laughs> Limon, bu ne? İki beden büyük giymişsin sanki. <laughs> Sonra annem pasta getirirken düşünmüştü.
<laughs> Bir tane doğum günüm böyle geçti diye bütün doğum günlerim böyle mi geçecek?
Ama içimdeki his kötü geçecek diyor. <laughs> Bak. İnşallah doğum günüm böyle geçmez. Çok üzgünüm.
Merak etme, bu doğum günüm böyle geçmez.
Kötü geçecek.
Geçmez. Ağlak. <laughs>
Ben ağlak değilim. <laughs> Ya of, çok susadım ağlamaktan. Şimdi gidip su içeyim.
Aa, neden bir sürü aldın? <laughs> La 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 la.
Of Zeytin, niye böyle yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. <laughs> Ha? Hop. Hoppa. Hop.
Ödevim. <laughs> Ay benim çok lavabom geldi. Hemen gitmeliyim.
Hem bunun da hep tuvalete geliyor. <laughs>